Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yine salgın hastalık SARS-CoV-2 salgını, Covid-19 pandemisiyle ilişkili geçmişten günümüze insan davranışları ve tarihsel olarak salgınların etkileri üzerine görüşlerimi paylaşmaya devam edeceğim. Aslında insanlığın geçmişten günümüze tarihine baktığımız zaman 3 tane önemli travmatik olayla şekillendiğini görmemiz olasıdır. Yani bunlar insan yaşamında, ülkelerde, krallıklarda, imparatorluklarda, ekonomilerde, sosyal yaşamda büyük kırılmalara neden olmuştur. Bunların bir tanesi savaşlardır. Günümüzde hala devam etmekte. İkincisi kıtlık. Geçmişte çok belirleyici olmuştur. Günümüzde de yer yer bazı dünya bölgelerinde kıtlığa rastlanmakta, insanlar açlıktan ölmektedir. Ve şu an içinde bulunduğumuz salgınlarda olduğu gibi geçmişte de çok önemli pandemilerle milyonlarca insan hayatını kaybetmiştir. Bu üç kırılma noktası tüm insanlığı, gezegeni etkileyen ve geçmişten gelen korkularını da canlı tutan üç unsur toplumların başına geldiği zaman onların kendilerini sorgulamalarına, yaşantılarını, düşüncelerini sorgulamalarına neden olmuştur. Tabii sonuç olarak her zaman iyi şeylerle belki devam etmemiştir ama bu kırılmalar sonrasında yeni bir değişim, yeni haklar, talepler ve yaşantıları da beraberinde getirmiştir. Acaba bizim şu an içinde bulunduğumuz pandemide de benzer bir şey olacak mı? Bunu geçmişte Orta Çağ'ın sonrasında ortaya çıkan ve aydınlanma düşüncesine kadar uzanan Rönesans'ın tetikleyicisi olan büyük veba salgını, yani kara ölüm ile ilişkilendirmeye çalışacağım. 14. yüzyılda ortaya çıkan ve onlarca yıl devam eden ama ilk 5 yılında 1352'ye kadar süren dönemde çok sayıda kişinin ölümüne ve sosyal yapının tamamen bozulmasına neden olan kara ölüm İtalya'da ortaya çıkmış. İtalya nüfusun 1/3 ile yarısının ölümüne, daha sonra Avrupa'da da yine benzer ölümlere neden olarak Asya'ya yayılmış ve etkisini orada devam ettirmiştir.
İşte bu kırılma noktasını oluşturmuştur. Çünkü daha önce bulunan sosyal yapının değişmesi, ekonomik durumun tamamen farklılaşması, krallıkların artık sarsılmasının ortaya çıkması, derebeylik ve serf düzeninin yıkılması, artık ücretli işçiliğin ortaya çıkması, insan hakları ve insanın özne olarak dünyadaki yerini belirlemeye çalışması açısından hem arkeolojik, tarihsel, sanatsal, bilim ve hümanizmanın ortaya çıktığı bir Rönesans akımı Floransa'da, İtalya'da başlamış ve oradan Avrupa'ya yayılmıştır. Rönesans yeniden doğma anlamına gelir. Yani yeniden doğuşu simgelemek için bu isim kullanılmıştır. Çünkü tüm Avrupa gerçekten tam anlamıyla ölmüştür. Hem gerçek anlamda üçte bir ila yarısını kaybetmiştir, hem de ekonomik olarak farklılaşmıştır. Bunun birçok etkisinin olduğu tabii ki söylenebilir ama burada tetikleyici esas unsurun veba salgını sonrası insanların yaşamı, ölümü ve geleneksel düzeni, dini düzeni sorgulamaya başlaması, onlara karşı bir düşünce geliştirmesiyle açıklanabilir. Tabii ki bu tetikleyici bir unsurdur. Yani tamamen bir veba salgını sonrası yaşanan bu dramatik durum, yani trajedi hepsine yol açmıştır denilemez ama bu birikimi, geçmişten gelen bu birikimi, sıkıntıların hepsinin görünür olmasını sağlayarak arkadan itici bir unsur olmuştur. İtalya örneğine bakacak olursak Rönesans'ta Floransa'da başlamıştır ve sonradan yayılmıştır Avrupa'ya. Sosyoekonomik düzeni tamamen değiştirmiştir veba salgını. Çünkü o zaman krallıklar ve krallıkların toprakları dağıttığı derebeyleri vardı. Derebeyler de krallara hem asker olarak yardımda bulunurlardı hem de maddi olarak bu toprağı da işleyecek serfler, yani bir kölelik, marabalık sistemi mevcuttu. O serfler de tamamen o derebeyine bağlıydı. Herhangi bir ücretleri yoktu. Karın tokluğuna köle gibi çalışırlardı. İşte bu vebayla beraber bu köylü nüfus azalınca toprağı işleyecek kimse kalmadı. Ve soylu kesim derebeyleri artık kendileri muhtaç duruma düştüler. Mahsulleri toplayacak kimse kalmadığı için mahsuller çürümeye başladı toprak üzerinde.
Ve sermaye yer değiştirmeye, el değiştirmeye başladı. Tüccarlar ucuza topraklarını almaya başladılar bu derebeylerinin ve çok daha zenginleştiler. Ve bir nevi kast sistemi vardı o dönemde. Yani serfler serf olarak doğar ve ölürlerdi. Onların çocukları da aynı şekilde. Bu değişmeye başladı. Tüccarlar da soylu sınıfını anlamazdı ama tüccarlar o kadar zenginleştiler, güçlü oldular ki soylular içerisine de girmeye çalıştılar. Ve bundan sonra da işçi az bulunan bir şey olduğu için ücretlendirmeye çalışıldı. Ve belli bir ücret karşılığında çalışmaya başladılar. Daha durumları giderek düzelmeye başladı. Şöyle de örnek verebiliriz. İtalya'nın kuzeyi bugün bile, günümüzde bile güneyine göre daha gelişmiştir. Daha zengindir. Bu da bu ücretlendirme ile ilgilidir. Çünkü İtalya'nın kuzeyinde işte Milano'da, Torino'da bu tür ücretli çalıştıracak işçi nüfusunu toplamıştır ve orası daha çok gelişmiştir ve böyle işçilerin belli hakları, hukukları da bu şekilde gelişmiştir. Ama güneyi, İtalya'nın güneyinde bulunan krallıklar ise tam tersine baskıcı bir unsur olarak bu serfleri kaybetmemek için onların durumlarını daha kötü hale sokmaya çalışmış ve onların ayaklanmasına neden olmuştur. Bu günümüzde bile bu iki farklılık hala devam etmektedir. Tabii sosyoekonomik olayın dışında birçok değişim de olmuştur. Sanat dallarında özellikle ve bilimde. Tıp, geleneksel tıpta değişimler olmuştur. Geleneksel tıp Hipokratik, Galenosçu tıpı uyguluyorlardı. Böyle bir gelenek vardı. Fakat bunun bir yararı salgında olmadığı görüldü. Onların uygulamaları sonrasında herhangi bir iyileşme görmediği için o geçmişten gelen o geleneksel tıp kabul edilmez oldu ve cerrahi gelişmeye başladı. Artık diseksiyon, anatomi bilimi gelişti ve insan daha iyi tanınmaya başlandı. Ve başkalarının, başka bilim insanlarının eserleri de çevrilmeye başlandı. Bunların en başında da tabii ki İbn Sina gelmektedir. İbn Sina'nın eserleri 30'dan daha fazla kez yeni baskısı yapılmıştır. Latin dillerine ve İbranice'ye de daha önceden çevrilmiştir. Türkçe'ye bile gerçekten çok dramatik bir şeydir. 18. yüzyılda ancak çevrilmiştir. İbn Sina'nın El Kanun fi Tıbb, Tıbbın Temel İlkeleri isimli eseri ama Avrupa'da bu salgın sonrası çevrilmeye başlamış ve sonrasında da Gutenberg tarafından Matbaanın icadıyla daha çok baskıları yapılmıştır. Evet, matbaanın icadı gerçekten önemlidir. Birçok kişiye düşünceler, bilgiler daha kolay ulaşabilir olmuştur ve geçmişin birikimleri, mesela Antik Yunan düşüncesi, felsefesi tekrar dönülmüştür. Onlar yeniden araştırılmıştır. Ve bunlara en çok katkıda bulunan filozoflardan İbn Rüşd Endülüs'te, onun kitapları da yine çevrilmiştir. Çünkü Yunan felsefesini, düşüncesini çok iyi irdelemişler ve daha ileri götürmüşler, şerhlerini yapmışlardır. Ve onların eserleri de yine bu düşünce yapısına, aydınlanmaya katkıda bulunmuştur. Dini yapı, özellikle Katolik Kilisesi çok büyük baskı altında kalmıştır. İlk önce salgın başladığında, veba salgınında insanlar ölünce bunun Tanrı'nın bir bize, insanlığa cezası olarak kabul etmişler ve öyle yorumlamışlar ama din adamları da Katolik Kilisesi'ndeki kardinaller, rahipler herkesin öldüğünü görünce bunun böyle olmadığını düşünmüşler ve Katolik Kilisesi'ne yönelik eleştiriler artmıştır. Daha sonrasında da tabii Protestanlık ortaya çıkmıştır. Martin Luther tarafından ve birçok rahip, kardinal öldükten sonra büyük bir din adamı açığı meydana gelmiştir. Bunu kapatmak için de tabii ki ön hazırlıkları yeterli olmayan, eğitimleri yeterli olmayan din adamları kilise içerisine alınmış ve dejenerasyonu, kilisenin toplum gözündeki yeri daha çok değer kaybetmeye başlamıştır. İnsan hakları açısından baktığımız zaman insanın değeri, önemi biraz daha anlaşıldı diyebiliriz. Kadınlara bakış Katolik Kilisesi tarafından hep negatif olarak değerlendirilmiştir. Bu salgının başında zaten yine kadınlara ve Yahudilere karşı oldukça geniş çaplı saldırılar ortaya çıkmıştır. Kadınlar ve Yahudiler Katolik Kilisesi'nin iki temel değişmeyen kadim düşmanıdır. Kadınlar şu şekilde görülür. Gerçi İsa'nın annesi Meryem kutsallaştırılmıştır ama genelde Ortodokslar arasında. Buna karşın asli günah denilen, yani insanın bu dünyaya günahkar olduğunu düşünen bu Hristiyan düşüncesi. Çünkü Meryem, Havva Adem'e yasak meyveyi kandırarak yedirmiş ve cennetten kovulmaya neden olup dünyaya günahkar olarak gelmemizi sağlamıştır diye bir Hristiyan inancı vardır. O nedenle kadını, yani Havva üzerinden bu şekilde suçlar ve pek bir hakları bulunmaz. Orta Çağ döneminde kadınların Avrupa'da herhangi bir hakları yoktu.
İkinci önemli düşmanları ise Yahudilerdi. O da İsa'yı öldürdükleri için İsa katili olarak adlandırılırlar ve her olayda bu ikisi, kadınlar ve Yahudiler, Avrupa'da hemen saldırıya uğrarlar. Orta Çağ'da zaten kadınlar şeytanla ve büyülerle ilgilendikleri suçlamasıyla diri diri yakılmışlardır. Bunlar tarihsel olarak bilinen şeyler. Ama kadınlar özellikle erkeklerin ölmesi ve topraklarını da bu kadınlara kalması sonrasında kadınlar işlemeye başlamıştır ve sosyal statüleri, sınıfları böylece artmaya başlamıştır. Yine tabii ki bu gelişmeler başka gelişmeleri de tetiklemiştir. Günümüze kadar aslında etkisini sürdürdüğü söylenebilir. Bundan sonra aydınlanma düşüncesi ortaya çıkmıştır. Evet, bu dönemin değişmesi sonrasında Machiavelli gibi, Da Vinci gibi, Rafael gibi, Michelangelo gibi, Montaigne gibi düşünürler, sanatçılar, bilim insanları ortaya çıkmıştır. Tabii daha sonrasında bunları Erasmus, Martin Luther, Albrecht Dürer, William Shakespeare, Cervantes, Velázquez, Rembrandt, Kopernik, daha sonrasında Galile gibi birçok bilim insanını yetişmesi sağlanmıştır. Evet, bu gidişten zenginler veya soylular çok memnun değillerdi. Yine eski sisteme dönmeye çalıştılar. Serfler şeklinde insanları köleleştirmeye çalıştılar ama birçok köylü ayaklanması Avrupa'da, lonca ayaklanmaları meydana geldi ama bir sonuç alamadılar. Yani artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı, bu belirlenmişti. Ve sistemler tamamen değişmeye başladı. Evet, Rönesans'ın devamında tabii ki bir işçi sınıfı doğmaya başladı. Bunun üzerine de kapitalizm gelişmeye başladı. Ve yine sınıf çatışmaları, emeğin sömürüsü, yabancılaşma kavramları tartışılmaya başlandı. Daha sonrasında Marx tarafından ortaya atıldı. Serflik sisteminin sona ermesi, bir işçi çalışan hukuku ve ücretlendirilmesi gelmişti. Ama kapitalizm de giderek geliştiği için bu emeğin sömürüsünü de kurumsallaştırmaya başladı. Marx bunu görerek yeni bir tartışmayı başlatmıştı. O dönemde olan tartışılan konulardan biri de Rönesans ve veba salgını, aslında kara ölüm döneminde ölüm teması ön plana çıkıyordu. Bunu sanat dallarında da görmemiz oldukça yoğun bir şekilde yer aldı. Ölüm kavramı tabii ki ilk kez Rönesans döneminde tartışılmadı veya kara ölüm döneminde tartışılmadı. Daha önce de antik dönemde de felsefi olarak tartışılıyor idi ama bu salgında o kadar çok insanın ölümüne şahit oldu ki herkes yakınlarını binlerce, on binlerce insanın ölümüne şahit oldular ve çok sıradanlaştı ölümler. Ve Ölüm yaşamın aslında bir parçası gibi oldu ve ölüm dansı gibi çeşitli sanat dalları, müzikler şekillenmeye başladı. İşte işçiler, köylüler, derebeyleri, krallar, tüccarlar, ölülerle birlikte dans ettikleri çeşitli sanat dalları, figürler ortaya çıktı. Eserler verilmeye başlandı ve ölüm üzerine çok derinlikli düşünceler ortaya atılmaya başlanmıştı bu dönemde. Biz her şey güvenli ve yerli yerinde giderken aslında hayatımızı pek sorgulamayız. İşte bu tür savaş, kıtlık ya da salgınların travmatik etkilerini yaşadıktan sonra insanlar yaşantılarını, geleceklerini, geçmişlerini ve düşüncelerini sorgulamaya başlarlar. Rönesans'ta bu şekilde bir ivme kazanmıştır ve günümüze kadar da aslında etkisini sürdürmüştür. Biz şu an içinde bulunduğumuz Covid-19 pandemisinde acaba böyle bir yeniden doğuşa imza atabilecek miyiz? Covid-19 pandemisi içinde bulunduğumuz salgında da belki yeni şeyler öğreneceğiz ama daha mantıklı, daha makul, akılcı hareketlerde bulunmamız beklenir belki. Modern çağda yaşayan insanlarız nihayetinde. Doğaya daha saygılı, diğer insanların ve canlıların yaşamına daha fazla değer ve önem veren, karşılıklı yardımlaşma ve dayanışmanın öne çıkarıldığı bir dünya belki de bu salgınları da veya savaşları da önlemeye katkıda bulunacaktır. Küresel ısınmanın karşımıza koyduğu iklim değişikliği kıtlıkları, salgınları beraberinde getirebilir. Bundan sonra insanın karşılaşacağı en büyük sorunlardan bir diğeri de budur. Yeni salgınların gelmesi muhtemeldir ve iklim değişikliği sonrası da bir kıtlıkla karşı karşıya kalabiliriz. O yüzden gereken önlemleri şimdiden almamızın makul ve mantıklı olduğunu söylemek herhalde yanlış olmaz. Evet, kırılma anlarında hayatın normal akışının, normal seyrinin bozulduğu anlarda insan kendini sorgulayabilir, bir çeki düzen vermeye çalışabilir. Ama bu sıçramalar her zaman iyi yönde olmayabilir veya kısmen iyi olabilir. İnsan bu birikimini kullanarak bunu tamamen iyi bir yönde, pozitif bir yönde gelişime, biraz önce söylediğim gibi karşılıklı yardımlaşma, dayanışma ve gezegenin bütün bütününde bir parça olduğumuzu da unutmadan bu ekosistem içerisine saygı duyarak yaşamanın ve insanların da sömürülmesine bir son verilmesinin, eşitliğin sağlanmasının ve belki de en önemlisi özgür bir düşünce yapısının hakim olmasının belki de zamanı gelmiştir.
Yeniden görüşmek üzere. Felsefeyle kalın, edebiyatla kalın, sinemayla kalın ve sağlıklı kalın.